Sizlerle birlikte Brawl Stars'a başlıyoruz. Bu benim ilk Brawl Stars videom. Niye hesap 650 kupa derseniz, hesabı yeni açtım. Hatta bugün açtım daha hesabı. Şimdi daha demin mega kutudan Rico çıkardım. Rico oynayacağız bugün. Şuradaki Brawl Pass'teki mega kutuda. Bundan çıkardım. Şimdi görev kalmadı zaten. Görev yapmayacağız. Şey oynayacağız. Hesaplaşma oynayacağız Rico'yla. Hadi başlayalım. Evet. Takım arkadaşım Dynamike. Güzel. Atıcı iyidir de. Keşke yakın bir karakter olsaydı. Mesela şu an Rosa geliyor. Ya sıfır şey kupalarda olduğumuz için sıkıntı olmaz. Nereye kaçtın lan? Ha, burada. Tam içinden geçtim. Güzel. Lan mobizen şeyini kaydıramıyorum. Evet, şuradan. Lan gelme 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 git. Ah be, öldüm. Kardeş niye avlıyorsun sen? Oyundaki şurada kodumu göstereyim. Adım oyunda kedi kafası. Abimin de iki tane hesabı var. Birisinin adı Çince, arkadaşı yaptı. Öbürü de at kafası. Bir de kuzenim var. Onun da hesabı var. O da aslan kafası bir şey yapabilir. Bir tane klan, hatta kulüp açabiliriz böyle kafalar diye. Şuradan arkadaşlar ID'm böyle. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Arkadaşlıktan sizi kabul ederim. Şimdi öbür maça geçelim. Evet, öbür maçtayız. Şunları hemen alalım. Aa, Shelly geliyor. Shelly ile Poco. Hadi lan yok edelim lan. Yani internet sıkıntı. Girin lan yiyorsa. Oh, aferin Devrim. Poco'yu öldürdüm. Al ulti. Poco'yu da öldürdüm. Al ulti. Tamam, güzel. İkinci maç easy win. Evet, şimdi üçüncü maçtayız. O Mortis var. Mortis çok güzel karakter. Ne oldu? Mutsuz yüz çıkardı. Ben de çıkarım. Şimdi şuradaki kutuları alalım. Lan!
Evet arkadaşlar, bu maç da bitti. İkinci olduk. Ya adamlar 14 yük ya. Çimlerimizden geçti. Bu ne lan, etraf karanlık gibi oldu niyeyse. Bilmiyorum. Şuradan şunları kıralım. Lan lan ne oluyor? İnternet. İnternet. Lan. Çok kötü kasıyor. Lan. Ha tamam, düzeldi. Bizim amca. Piu piu amcası. Lan. Hadi El Primo. El Primo. El Primo onların işlerinden geç. Aferin lan, iyi oynadı. Ben en azından bir tane yük bıraksaydım lan. Al taramalı makine. Neden terse doğru sıktım resmen. Bu maçta bitti. Easy win. Evet arkadaşlar, şimdi ise savaş topu oynayacağız. Yine kedimin yanında. Aa, ya Penny'nin arkasına geçtim ya. O yüzden tek yedim. İlk golü bizim adam yolladı. Tamam. Al Jackie onu. Bak Jackie, sen can kas. Taramalı makinedir yanındaysa. Shelly geliyor. Abi! Atamadım. Üf ya. Tamam. Lan adam öldüm. Aha, kupa resmi çıkardı adam bana. Lan kasıyor. İnternetim. Lan git, lan git. Ayı olayı. Ya tamam, ikinci golü de attık. Şimdi arkadaşlar Bull'la tek hesaplaşma oynayacağım. Ya yine mi kasıyor ya? Ya hayır. Hayır, adam gidiyor. Kasma lütfen. İnternet kasma.
Oh, şanslıyım. Aa, ya alın kafam, şuradaki kemikleri kırmam lazım da. Ya bu ne abi? Çok kötü kasıyor. Ha tamam, düzeldi. Ah tamam.
That'll teach you.
Aa, ya yine mi ya? Kaç kaç. Kaçacağım vallahi ben. Ya yine. Gel hayırdır la sen? Milkshake'ine mi güveniyorsun derken kasmana güveniyor. Şimdi ise bunda elmas kapmaca oynayacağız. Şuradan ışınlanayım mı? Yok. Ya da ışınlanayım. Geber. O tek yedi zaten. Bunu da öldürdüm. Hayır abi yapma. Heh. Hayır internet ya. Ya yine mi ya? Ya bu nasıl bir şeydir oğlum? İnternette ne oluyor? Ya bu ne oğlum? Ya bunu da internet çekmedi ama adamlar içinden geçti. Bu ne lan, harita mı karardı? Akşam oluyor haritada. Öldür bu. Vurma beni. Ha bizim Shelly de geldi. Ya vurma vurma. Ya ya bu ne oğlum ya? Bizim takım bok gibi oynuyor. Ya bir de şu internet var ya, ben böyle ta. Lan ne oluyor oğlum? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum? Ha düzeldi biraz. Düzeldi ama şimdi de karşı takım çok... Ya Allah bu ne ya? Lan ne oluyor? Lan bu ne? Ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ben neredeyim? Allah'ını seversen bu nasıl takım ya? Ya böyle Yok mu belki? Aha, kazanacağız lan. Arkadaşlar. Hayırdır oğlum, siz bizden daha mı iyi oynadığınızı zannediyorsunuz? Hayırdır? Tamam, güzeldi. Ya bu ne? Öldüm ya. Ya tamam, adamların işlerinden geçtik, güzel. Evet arkadaşlar, şimdi de şuradaki parayı alalım. Ya keşke gel. İnternet yine ya. Ya bu oyun az internet yiyor ama çok da kasıyor internet formu olarak. Şuradan arkadaşlardan beni ekleyebilirsiniz. Şuradan kod 9QJVULOCV ekleyebilirsiniz. Burada da kuzenim ve abim var. Abimin 14.000 kupalık hesabı, bir de at kafası hesabı var ama onda arkadaş eklememiş. Ve arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.